Selam değerli arkadaşlar. Şimdi yine yeni bir konuya değinmek isterim. Yarın Dünya Kadınlar Günü, tüm kadınları tebrik ederim. Hem de bugün Yahudilerin Purim bayramıdır. Yahudileri de tebrik ederim. Ama düşünüyorsunuz ki ne alaka Yahudi bayramı ve Dünya Kadınlar Günü ne alaka? Alakayı anlatayım. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün fikir öncüleri, yani fikir babaları söyleyebiliyorum. İki kadın, Rosa Luxemburg ve Clara Zetkin'dir. Clara Zetkin Yahudi olmamış ama eşi Yahudi olmuştur. Rosa Luxemburg kendisi Yahudidir. Bu kadınlar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü aslında Yahudi bayramı Purim'den kopyalamışlardır. Nedir bu Purim bayramı? Milattan önce beşinci yüzyılda İran'da Ahameniler sülalesi hakimiyetteydi. İran'ı Ahameniler sülalesi yönetiyordu. Ahameniler sülalesinin o, o zamanki padişahı Xerxes'ti. Xerxes, birinci Xerxes tüm Yahudileri öldürtmek istedi. Ama onun eşi bir Yahudiydi. Ester adında bir kadın. O Ester'i çok seviyordu. Ama Ester Yahudi olduğunu şahtan, padişahtan gizli, gizli, gizli saklıyordu, gizli tutuyordu. Ester'in dayısı Mordehay Ester'den e, diledi ki o Yahudileri korusun, eşinden Yahudileri korumasını istesin. Ester öyle yaptı. Eşine onun da bir Yahudi olduğunu söyledi. Yani ben Yahudiyim dedi eşine ve sen benim için Yahudileri öldürtme, Yahudileri koru diye ricada bulundu. Şah eşini kırmadı, yani Yahudileri öldürtmedi. Bununla da Ester Yahudileri korudu. Yahudileri bir soykırımdan korudu. Yani Ester bir nevi kahramandır. Yahudileri soykırımdan koruyan bir kahramandır. Bu kahraman ve zeki kadının şerefine sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ilan edilmiştir. Değerli arkadaşlar, teşekkür ederim.